Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars kart kutu açılımının ikinci bölümünü çekiyorum. Gördüğünüz gibi kutu içeriği böyle. Hemen açalım. Ben kutuyu açarken siz like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kartların hepsi burada. Hemen şimdi hepsini açıyoruz. İlk önce bir hologramlıdan başlıyoruz tabi. Gördüğünüz gibi Şeytan Colette. Hem de 119 yıldız puanı var. Gördüğünüz gibi. Sıradaki hologram kartımız, hologramlı kartımız Korsan Colt. Gördüğünüz gibi hologramlı. Bu da 120 yıldız puanı var bunda. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da nostaljik Pearl'ümüz var. Bu da 171 yıldız puanında. Gördüğünüz gibi hepsi özel ve yeni serilerden. Ve burada bir tane Willow'umuz var. 5600 can, 800 hasar, 169 yıldız puanı. Bu da özel serilerden ve yeni serilerden. Ve burada bir tane Mandy'miz var. Standart 4200 canı var. 1800 hasar var ve 164 yıldız puanı var gördüğünüz gibi. Bu da özel serilerden. Burada da Mico'muz var. Wukong Mico. 6000 canı var. 2180 hasarı var. 172 yıldız puanı bir de. Gördüğünüz gibi. Yani önceki kutu açılımından, yani önceki kutudan çok farkı olmadı gördüğünüz gibi. Bir de burada Odin Cordelius var. Cordelius Odin 6400 can var. 1440 hasar var ve 168 yıldız puanı, bu da özel seriden. Yani önceki kutu açılımından, yani önceki kutudan çok da yani farklı değil yani. Gördüğünüz gibi Kara Şövalye Draco 11.000 canı var ve 2800 hasar var. Bunun ise 167 yıldız puanı var. Evet. Gördüğünüz gibi burada ise Art'imiz var. Poseidon Art'i kostümüyle tabii ki beraber. 7800 canı var. 170 yıldız puanı var. 2480 hasarı var. Bu da özel seri ve yeni serilerden gördüğünüz gibi. Ve son iki tane kaldı. Gördüğünüz gibi burada Berry'miz var. 5000 canı var. 660 hasarı var ve 165 yıldız puanı var. Gördüğünüz gibi bu da özel ve yeni serilerden. Ve son kartımız Hank. Gördüğünüz gibi 11.200 canı var. 166 yıldız puanı var. 4200 canı var. Ve bu da yeni özel serilerden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı. Evet, kartın içeriği ise böyleydi.
Kart içeriği böyle. Gördüğünüz gibi burada Angelo var. Buradan Melody var. Sizin en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hadi bay bay. Allah'a emanet.